K K T var mı bu arabada?
He? Çalışıyor araba çünkü sol döner arkadan. Yoldan marketten geliyordum, alışveriş yapmıştım. Ee, baktım bir baca yangının olduğunu gördüm, yangının olduğunu gördüm. İşletmenin önünde durarak işletmeye içeri girdim. Ee, baca yangının, bacanın onların olduğuna dair bir teyit aldım. Arkadaşlar bacanın onların olduğunu söyledi. Ben tam itfaiye haber verirken orada da itfaiye ekiplerimiz buradan geçiyordu. İtfaiye ekiplerimiz olay yerine gelerek en kısa zamanda yangını kontrol altına aldılar. Ve şu an yangın kontrol altında. Yani ilk başta vatandaşlık görevimiz. Tabii ki bu da bizim mesleğimiz. Elimizden geldiğimiz sürece Sakarya halkına, Sakarya milletine hizmet etmeye devam edeceğiz.